Tekrar merhabalar çocuklarım. Şimdi kaldığımız yerden sorularımıza devam edelim. Birinci sorumuza bakalım. Düşmanların ülkemizden çıkarılıp Kurtuluş Savaşı'nın kazanıldığı günü hangi bayram olarak kutluyoruz? Evet çocuklar, biz Kurtuluş Savaşı'mızın kazanıldığı günü biraz önceki dersimizde de öğrendiğimiz gibi 30 Ağustos Zafer Bayramı olarak kutluyorduk. Hemen yazalım. 30 Ağustos Zafer Bayramı. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Cumhuriyet nasıl bir yönetim şeklidir? Çocuklar, Cumhuriyet halkın kendi kendini yönetmesi demektir. Yani bizi yönetecek olan kişileri bizler kendimiz seçeriz ve milletimiz ve ülkemizle ilgili alınacak kararlarda hepimiz söz sahibi oluruz. O zaman kısaca şöyle yazabiliriz. Cumhuriyet halkın kendi kendini yönetmesi demektir. Evet, yönetmesi demektir. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün hangi bayramı kutluyoruz? Evet çocuklar, biraz önceki dersimizde de söylediğimiz gibi 23 Nisan 1920 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştı ve biz bu bayramı 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutluyorduk. Atatürk meclisin açıldığı bugünün daha iyi değerinin anlaşılması için bu bayramı siz çocuklara armağan etmişti. O zaman hemen yazalım cevabımızı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Evet çocuklarım, şimdi benim gösterdiğim sorularla hep birlikte yaptık. Kendi cevaplarınızı kontrol ediyorsunuz. Tamamlayamadıklarınız varsa tamamlıyorsunuz. Bir dahaki dersimizde, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum çocuklar. Hoşça kalın şimdilik.